Burası Türkiye'ye ait bir köy arkadaşlar. Bu arada merhabalar. Suriye sınırında bir köydeyiz. Boğazkerim köyü. Karşıdaki bu dağ Türkiye'ye ait. Ancak karşıdaki dağ, evet, bu tepe Suriye'ye ait. Sınırdayız. Köy ortamı sakin, kurak bir yıl yaşıyoruz. Köyde bile içme suyu yok. Köyler artık arabaya dönüşüyor. Kimse köyde kalmak istemiyor. Kalanlar da yaşlılar. Zeytin sezonu yavaş yavaş başladı. Bazı aileler toplamaya başladı bile. Kilis bildiğiniz gibi zeytin ve üzüm bağ memleketi. Adım başı zeytin ve üzüm bağlarını görebilirsiniz. Şimdi bir zeytin bahçesinde durduk arkadaşlar. İşte minik bir zeytinimiz ama bu bile meyve vermiş. Gördüğünüz gibi. Hemen yanı başında da incir ağacı var ancak sezonu değil, geçti sezon. İncir bulmak neredeyse imkansız. Bu da bir üzüm bağı. Kilis Gaziantep yöresinde bir adet üzüm köküne tiyek adı verilir. Ancak dediğim gibi üzüm sezonu bitti. Toplayan topladı. Geride kalan minik minik salkımlar bulabilirsek ondan yiyeceğiz. Buranın tabiriyle çirtik. Ona çirtik diyorlar. Ekonomik değeri olmadığı için O küçük salkımlara dokunmuyorlar. Ancak ona bile çok geç kaldık. Onlara da daha çok hayvanlar tüketiyor. Üzüm ve zeytin bahçelerinin ilk 15-20 yılında gördüğünüz gibi zeytin ve üzüm beraber aynı tarlada yetiştirilir. Bir süre sonra üzümün ekonomik değeri kalmaz, onu sökerler ve zeytin devam eder. Bu ağaçlar, zeytin ağaçları yaklaşık 10 yaşında filan. Bağ da muhtemelen o yaşta. Ancak en fazla bir 10 yıl daha bu bağ kısmı kalır. Daha sonra sökülür. Bunlar artık bu kökler geniş yapraklı kendini gösteriyor zaten. Üzüm alınabilen. Ancak bunlar ise küçük yapraklar, henüz yeni yeni yetişmiş, üzüm vermeyen kökler. İşte gördüğümüz gibi zeytinler çok erken üzüm verebiliyor. Pardon, zeytin verebiliyor bunlar. Ancak bunlar yerli değil. Bunlar daha çok gemlik zeytini, sofralık zeytinler, iri oluyorlar. Bu yıl fazla yağmur yok. Ondan dolayı zeytinler gördüğünüz gibi buruşuk buruşuk. Normalde böyle olmazlar. Buruşukluğunu hissediyorsunuz, görüyorsunuz. Pürüzsüz, tombul, etli ve yağlı olması gerekiyor. Maalesef bu sene hava çok kurak geçiyor. Daha önce de söylediğim gibi işte biz tam da Suriye sınırının karşı cephesindeyiz. Karşı taraf bu tepe Suriye'ye ait. Gördüğünüz bu köy, evet burada bir köy var. Bu köy Türkiye'ye ait. Yanı başında da Suriye sınırı devam ediyor. Kesilmemiş, bak kökte kalmış işte bir üzüm. Ancak ona da biz çok geç kaldık. Dalında kurumuş. İşte bu da bir diğeri. Zamanında gelseydi bunu koparıp yiyebilirdik. Bu artık hırsızlığa girmiyor. Herhangi bir bahçeye girip arta kalan üzümleri kopararak yiyebilirsiniz. Buradaki toplumda kanıksanan bir şey, yadırganmayan bir şey arkadaşlar. Biraz önce içinden ayrıldığımız köy, Boğazkır'ın köyü. Zoom yaptık. Yakın gibi görünebilir ama biraz uzak. İşte şimdi buradayız ve hem çirtik arıyoruz hem de biraz gezeceğiz. Zeytin hasatı için öncelikle alt kısım birazcık düzleştirilir. Gördüğünüz gibi buralar karışık ancak burası düz. Yere düşen zeytinler de toplanır ve fabrikaya götürülerek yağ çıkarılır.
Her zeytin ve üzüm bahçesinin içinde mutlaka da birkaç tane incir ağacı vardır. Mutlaka bir hikmeti vardır ancak bunlar daha çok yemeklik, yani ticari bir amaç için ekilmiş değil. İşte dalında kalmış ve kurumuş bir incir. Galiba biraz da kuş yemiş. Evet. Bu da bir diğer ağacımız. Bağ, bahçe ve zeytinli bölgesinde özellikle yaban hayatının olduğu yerlerde, işte karşı tarafta görüldüğü üzere ekilmeyen yerlerde kendiliğinden oluşan bir ağaç var. Ne bu? Alıç ağacı. İşte bu ağacımız hafif çalı tipi ancak normal büyük ağaç gibi olan da var. Bu sezon, bu mevsim tam vakti ancak bir tek alıç bile yok. Gördüğünüz üzere. Normalde olmuş olması ve yerlere dökmüş olması gerekiyordu. Her sene gelip toplayıp yerdik. Bu sene cidden hava çok kurak geçiyor. Karşı tarafta gördüğünüz yeşillik alanda biber tarlası. O da yetiştirilmiş, toplanmış, bitmiş. İşte dağ aşağısında da var aynı şekilde yeşillik. Orta yerdeki arpa veya buğday biçer döverle biçilmiş. Gerisi de sadece sap kalmış. Buranın toz biberi, pul biberi ve salça, biber salçası meşhur. İşte tarlasını gördünüz. Buralarda büyük zeytinlik ağaçlar. Bu ağaçlar Kilis'in yağlık tabiri edilen ağacı. Taneleri küçük ancak yağlı, yağlı olur. Diğerleri ilk gösterdiğim ise gemlik dediğimiz sofralık zeytinler. İşte yere dökülmüş olanları göstereyim. Küçükler ancak çok yağlılar. Burada da gördüğünüz gibi zeytin ağaçları artık hem budanmak suretiyle hem de toplanıyor. Yerdeki kesilmiş dallar, ablalar, teyzeler topluyor. Erkekler de makine kullanıyor. Şu an ağacın arka tarafında görülmüyor. Birazdan göstereceğim. Bu da ahlat ağacı. Ahlat ağacı armut ağacının yabanisi. Küçük olur, incir kadar olur. Biraz sert olur ancak tadı çok güzel. Aroması yüksek. Genelde bağ bahçe, zeytinlikler arasındaki boşluklarda bu tarz yabani meyve ağaçları olur. Bunlar komple yabani meyve ağaçları. Her birinin bir adı, bir sanı var işte. Gözünüzün gördüğü yerde komple zeytin. Kilis, zeytin ve üzüm. Memleketi daha önce de söylemiştim. İşte abiler orada traktörle gelmişler.
Zeytinlerini topluyorlar. Tarlalar arası takım dediğimiz, sınır dediğimiz bölgelerde mutlaka yabani bir ürün, ağaç veya çalılık olur. Bu da gördüğümüz böğürtlen, ancak meyvesi kalmış değil. Sezonu bitmiş galiba. Bunların tamamı aroması, tadı, kalitesi oldukça yüksek. Çok tatlı, mayhoş. Böğürtlen türü ancak şu an hiç yok maalesef. Bu da yine tarlalar arasındaki sınırda takımda olmuş olan, kendiliğinden olmuş olan, tohumun düşmesi sonucu olmuş olan bir bağ, üzüm kökü. Kimseye ait değil, gelen geçen yolcular, çobanlar, işçiler rahatlıkla buradaki üzümleri söküp yiyebilirler. Kimseye ait değil çünkü. Böyle de güzellikleri var köy ortamının. Kuş, su, çekirge, her türlü böcek sesi geliyor. Neden? Çünkü suyun olduğu bölgeye, dereye geldik. İşte çınar ağaçları. Bu su kesinlikle kurumuyor arkadaşlar. Kendimi bildim bileli. Hemen hemen 35 yıldır kendimi hatırlarım. Köyde bile su kurur. Ancak bu haliyle akan su devam eder. Pırıl pırıl tertemiz. Şimdi göstereceğim size. Yazın kurak döneminde bile bu parlak ve temiz su akmaya devam eder. Evet, tam bir vaha. Mis. Dışarı çok sıcaktı. Evet, günlerden 12 Kasım 2023 Pazar. Normalde sobaların kurulmuş olması, havanın soğumuş olması, bu yaprakların çoğunu da dökmüş olması gerekir. Ancak bu sene mevsim kayması var resmen. Bu çınar ağacı, şu yandaki de söğüt ağacı, ancak daha yeni yeni hafif hafif yaprak sararması var. Belki dökülür. Sonbahar bile tesirini göstermiş değil. Aynen. Bu tarz derelerin kenarında bulunan küçük küçük böyle elverişli, ekim elverişli alanlar bulunur. Bahçelik. Burada daha çok domates, biber, salata, salatalık, bamya, fasulye ve loğlas tabir ettiğimiz börülce, yöresel benzeri kabak ürünler yetiştirilir ve hem yaz boyu bu tüketilir hem de kışlık kurutmalık, salamuralık, turşuluk gibi şeyler yapılarak kış hazırlığı yapılır. İşte bu küçük arazi de kayınpederime ait.
Kısmet bakarsın belki bize verir. Çok güzel. Mis gibi. Oh, tam da derenin kenarı. Bu mevsimde, en kurak mevsimde bile bu su akmaya devam ediyor. Tertemiz. Burası neresi arkadaşlar? Burası Gaziantep Kilis. Kilis bildiğiniz gibi eskiden Gaziantep'e bağlı bir ilçeydi. Şu an il. Biz de oralıyız. Yaklaşık 30 yıldır Ankara'da yaşıyoruz ancak bizim, benim ve eşimin ailesinin oturduğu yer Boğazkerem Köyü, Doğrucak Köyü. Burada bahçelikleriyle meşhur Dahl denilen bir bölge. Dahl. Dahl Arapça veya Kürtçe bir isim. Tabirinin anlamı bahçelikler bölgesi. Şu an oradayız.
Yarpuz abi.
Evet. Sevgili dostlar, yediğimiz hemen hemen bütün ürünlerin mutlaka ama mutlaka bir yabanisi var. Soğanın da, sarımsağın da, maydanozun da, nanenin de, meyvelerin de var. İşte bu göstereceğim size nanenin yabanisi arkadaşlar. Bu yabani nane. Dere kenarlarında bolca bulunur. Bu da yöresel tabiri yarpuz. Yarpuz. Aroması gerçekten çok yüksek. Birkaç dal koparıp yeseniz ağzınızın içi artık acımtırak bir hal alır. Ancak bizim normal nanede bu aroma maalesef yok. Sulak ağaçlar, sulak alanlar, özellikle büyük ağaçların gölgeli kısımları resmen yarpuz dediğimiz yabani nanenin tekelinde. Of. Çok güzel gölgelik. Piknik bölgesi. Kuş sesinden başka bir şey yok. Su sesinden başka bir şey yok. Suyumuzu içeceğiz. Sen iç. Ben içerim. İç. Kayınçom Mehmet. Mehmet Korkutan. Bu da ağaç arkadaşlar, o çirtik tabir ettiğimiz, ekonomik değeri olmadığı için darana bırakılmış olan üzümlerden ancak birkaç tane bulabildik. Şimdi onu yıkayıp yiyeceğiz. Bu da poşetimiz, bardağımız. Oh. Su da buz gibi bu mevsimde. Sizin için, sizin adınıza yiyeceğim.
Gördüğünüz bölgeler arkadaşlar, her ne kadar kuş uçmaz, kervan geçmez gibi görünse de neredeyse her bahçenin içinde birkaç aile var. Hafiften sesleri duyuluyor. Yani anlayacağınız burada yaşam var, su var, gıda var, meyve var, sebze var. Hayat var. Suyun olduğu yerde hayat var. Biz de suyun izini takip ediyoruz. Bu suyun çıktığı gözü kısmetse size göstereceğiz. İşte bu akan suyun hayat verdiği bir bahçe. Çalışkan bir aile burayı bahçeye dönüştürmüş. Domates, biber, patlıcan ne varsa ekmiş. Karşıda gördüğünüz ağaç da incir ağacı, kendiliğinden olmuş. Bu tarz dere kenarında kendiliğinden oluşan ağaçlara, incir ağacına tip deniliyor. Meyvesi küçük, bazen siyah beyazdan da beyaz olabiliyor. İşte bahçelik bölgesi. Mehmet bir şey bulmuş galiba, bakalım ne ağacı bu. Size göstereceğimiz ilginç bir meyve ağacı da bu arkadaşlar. Neyi bu? Bu Antep neyle meşhur? Antep fıstığıyla. Bu da Antep fıstığının atası. Antep fıstığının Hazreti Adem'i. Evet. Buna menengiç derler. Bundan kahve yaparlar ve baharat yaparlar. Bu küçük bir Antep fıstığı denilebilir buna. İçi yağlı, hafif ekşimtırak, mayhoş, çok hoş bir meyve. İşte makro çekimle yaptığım bu kırmızı olan, tam yetişmemiş olan, şu hafif morumsu olan yetişmiş, yenmeye hazır bir menengiç. Antep fıstığının salkımına da benziyor. Büyütülünce Antep fıstığının bizatihi kendi yeşil haline de benziyor. Bu menengiç arkadaşlar. Yabani Antep fıstığı. Hı?
Aşılanınca Antep oluyor.
Evet, bu aşılanınca Antep fıstığı oluyor arkadaşlar. Güzel mi?
Hı.
Muhteşem bir manzara. İşte hayat, işte keyif, işte sessizlik, işte huzur.
Huzursa bırak gel abi.
Gelemem abi. Yapacak işlerim var.
<laughs> Huzursa atarlar sana.
Almancılar öyle diyormuş ya. Kurulu düzenim var abi. Gelemiyorum. İşte karşı tepe Suriye. Burası Türkiye. Otur. Suriye'yi izle. Mehmet Suriye'yi izle.
Oralar bizim Tayyip aldı oraları.
<laughs> Yok. Her şu an Türkiye'nin elinde. Bu da sazlık arkadaşlar. Bu ağaçlar, bu sazlık bölgesi, su bölgesi hayvancılık için de çok önemli. Özellikle yazın çobanlar sürülerini burada sular, ağaçların altında yatırır. Bir 3-4 saat hem hayvanı dinlendirir hem de kendileri dinlenir, yemeklerini yerdi. Ancak bu zamanda maalesef hayvancılık da yok. Her şey değişiyor. Değişmeyen tek şey değişimin kendisi demiş adamın biri. Demin söylediğim gibi sudan yararlanan tabii çalışkan aileler de var. İşte boruyu görüyorsunuz, döşemiş. Buradan su alıp bahçe ekiyor. Domates, biber, patlıcan, bamya. Hem ekip kendi ihtiyacını karşılıyor hem de satmak suretiyle para kazanıyor. Evet. Dikkat etmek lazım. Burada yılan da olur, çıyan da olur, yabani domuz da olur. İşte size bir minik bir incir göstereceğim. Hala dalında duruyor. Uzak olduğu için yapılmamış. Orada duran bir incir. Görüyorsunuz siyah. Burada köyümüze ait bir çobana karşılaştık. Sürü de köyümüzün sürüsüymüş. Evet, sazlık bölgeye geldik. Su var. Hayvanı sulayıp. Bak bak, köpek gelir bize şimdi. Vallahi ısırır bizi. Köpeğe bakın bak. Isırır vallahi, hayvan gibi. Korkunç. Oo. Isırır mı bu bizi? Tövbe. Ses veren yok. Dağın vazgeçilmez unsurları çobanlar. Az bir minik bir çoban. Tu lawê key la? Oo, bavê te çi dike? He. Gerçi, tamam. Ama köpeği tut, tamam mı? Tamam. Gel, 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 gel.
İşte akan suyumuzun gözü. Hayvanlar da içiyor. Oh. İşte tepeye çıktık. Zafer bizim. Gel hele, gel hele, gel hele. Tatlış, tatlış, tatlış. Şunun güzelliğine bak. İç hele, iç, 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 iç. Aha. Ha. Sen okula gidiyor musun?
Bıraktım.
Bıraktın. Niye bırakıyorsun ya?
Ne bileyim.
Ya öyle olur mu? Çobanlık nereye kadar seni idare eder?
Ha?
Çobanlık seni nereye kadar idare eder ki? Bir mesleğin olmalı. Eğitimin tam olmalı. Çok tatlı oğlaklar ya. Şunlara bak. <laughs> Yaptığım ses keçiler için. Her hayvanın bir hitap şekli var. Gözün hemen hemen 100 metre aşağısında böyle küçük bir havuz yapılmış. Hem sulama amaçlı hem de hayvanların su içebilmesi için. Esas göz birazdan yaklaşık 100 metre yukarıda. İşte su geliyor oradan. Takip edeceğiz. Mehmet gözün başına ulaştı. Bu yükseltinin en üst kısmında arkadaşlar düz ovaya benzer ancak taşlık bir alan var. Çok geniş. Çok çok geniş. Belki 15 kilometreye 15 kilometre çapında geniş bir alan. Oranın alt kısmının tamamen su depolama alanı olduğu düşünülüyor. Kışın yağan yağmur, kar orada birikiyor. Ve bütün yaz boyu eteklerden su sızıntısı var bu şekilde. Onlarca köy buradan akıp gelen sudan yararlanıyor. Hem hayvanlar hem insanlar. İşte suyun gözüne yaklaştık. Suyun gözüne yaklaşıyoruz. Son halimiz. Evet. Ana göz burası. Bundan sonrası yok. Oradan küçük bir delik var. Oradan su çıkıyor. Sonrası dağ bayır gördüğünüz gibi. Bir burada. Bir de bu taşın altından çıkan su var.
İnanılır gibi değil ama böyle. Bakın su akıyor. Sonrası yok. İşte göz, suyun gözü karşıda kaldı arkadaşlar. Bu yolun olduğu yerde. Size geniş bir alandan her tarafı göstereyim. Traktör görüyorsunuz. Su borularını topluyorlar. İşte koyun keçi sürüleri. Ve en geniş haliyle bizim yeşil vadimiz.